Arkadaşlar selam. Ee, Erol Uzun ben, Ankara'dan. bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. iki bin on yedide koşu hayatıma başladım. Sağlık sorunlarından dolayı, fazla kilodan dolayı. O zamanlar doksan sekiz kilo civarındaydım. iki bin on sekiz yılında Alanya Ultra Trail yirmi üç K ile koşu hayatımın yarış dönemi başladı. O zaman üç dört tane iki bin on sekizde trail yarışı koştum. Bunların içinde otuz sekiz K olarak, e, Kapadokya Ultra, e, iki bin on sekizde en uzun koştuğum yarış olmuştu. Daha sonra ultra trail'ları sevmeye başladık. E, iki bin on dokuza geldiğim zaman bulduğum bütün ultra trail'lere katılmaya çalıştım. Birkaç tanesi hariç, onlar da kayıt dönemi geçtiği için. O da Erciyes ve Uludağ Ultra Trail. iki bin on dokuzda en uzun koştuğum yarış kilometre olarak altmış dört K ile Kapadokya Ultra oldu. iki bin on dokuzda Tuz Gölü'nde koşma fırsatı buldum. kırk K'ya koştum. E, Tuz Gölü'nde. İnanılmaz zordu. Hatta, e, ufak bir anımı anlatayım sizlere. otuz K'yı geçtikten sonra otuz K'ya kadar gayet başarılı koştuk. Tahmin ediyorum otuz beşinci kilometrelerde, e, artık gücümün tükendiğini ve yürü koş sistemiyle yarışı bitirmeye karar verdiğimi hatırlıyorum. O yürü koş yaparken hemen, e, beni geçen bir arkadaşımızı gördüm. O da yüz mil koşan bir arkadaştı. E, ve kendi kendimi de sorguladım. E, ben kırk K koşuyorum, arkadaşımız yüz mil koşuyor. O günden bugüne kadar, e, tabii insan ne kadar daha uzun koşabiliriz, ne kadar sağlıklı ve koşabildiğimiz kadar koşabiliriz. E, bunun hesabını yapabiliyorsunuz kendi, e, kafanızda. iki bin yirmi yılına geldiğim zaman kafamda yüz kilometre koşmak vardı. E, fakat pandemi süreci girdiği için, e, bunu çok fazla gerçekleştiremedik. Fakat İlk bulduğumuz fırsatta düzenlenen Tuz Gölü'ndeki yüz mil koşusu, e, çıktığı zaman, e, beklememem gerektiğini hissederek, e, hemen kaydoldum. Çok fazla hazırlık dönemimiz olmadı ama, e, iki bin yirminin ilk başlangıcında Karya Ultra elli K ile bir de Şubat ayında Manavgat otuz sekiz K ile Ultra Trail koşabildik. Bunun dışında geçen haftalarda Sapanca Ultra altmış K bir antrenmanımız, e, oluştu. Vallahi otuz Ağustos'u, e, heyecanla bekliyoruz. Tuz Gölü'nde görüşmek üzere diyelim. Bu arada emeği geçen başta Ayhan Kaptan olmak üzere herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.